Ne yapıyorsun Lina?
Bugün sizlerle beraber dünyanın en büyük, dünyanın en büyük rampasından çıktım.
Spor mu?
Ben de inanamadım kendime.
En büyük rampa mı?
Biraz büyük bir rampa. Kanalıma video.
Hadi göster kendini. Hadi hızlı. Gel.
Arkadaşlar bakın şimdi. Geliyorum.
Hadi.
Tozlamış olabilirim. Çünkü bu bir spor olduğu için.
Hadi.
Bu arada Linnadays kanalına abone olun.
Hızlı. Çok hızlı. Tamam hadi olurlar. Hadi sen biraz hızlı. Hadi. Bas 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 bas. Hadi. Çabuk. Bas bas bas. Çabuk çabuk çabuk. Hadi.
Ayak.
Hadi. Hayır, ayakta geliyorsun. Hayır hayır hayır. Oturarak. Evet. Hadi Lina. Hadi. Az kaldı. Hadi bitireceksin.
Ya.
Çok az kaldı. Şu kadarcık kaldı bak. Hadi.
İyi.
Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı.
İyi.
Hadi Lina. Hadi hızlı hızlı. Çek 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 çek. Çek kendini. Çek kendini. Çek. Çek çek.
Ama sanki yani <laughs> tamam bırak.
<laughs> Hadi.